Koca bir kovan vardı, arılarla dopdolu. Rahatlık ve kolaylıktan geçerdi hayat yolu. Ünlenmişlerdi kanun ve kuvvet sermekle, büyük ve genç oğullar vermekle. Herkes bilirdi o büyük kucağı, bilimlerin ve sanatların ocağı. Bundan iyi hükümet görmedi hiçbir arı. Ne daha mutlu oldu, ne daha uçarı. Despotluğa boyun eğip köleliğe inmediler. Lakin ham demokrasiyle de yetinmediler. Kralları vardı ki yanlış yapmazlardı. İktidarı çeviren kanundan sapmazlardı. Tıpkı insanlar gibiydi arıların yaşamı. Bizden narin tavırlarla ederlerdi akşamı. Ne yapılırsa bir kentte, o yapılırdı bu kovanda. Cübbe giyen de vardı elbet, kılıç kuşanan da. Minik eklemlerin minik hareketleri yüzünden, kaçmış olsa da hünerli işleri insanın gözünden. Bizde nasıl varsa silahlar ve makineler, ustalar, ordular, kaleler ve tekneler, alet, edevat, zanaat, ticaret ve bilim, onlarda da vardı bunlara eş bir ilim. Ama bilmediğimiz için dillerini, bizde nasılsa öyle anmalı fiillerini. Nimetler arasından bir kısmet ararken, krallar geçti başa talihe adres sorarken. Eh, üstüne kralın muhafızlarını da koyun, demek ki var bu işin içinde bir oyun. Meğer ki çıksın ortaya bir tümen, çünkü asker ne muhafız tanır ne dümen. Yığınlar bereketli kovana doluştu ve kalabalıkla birlikte bolluk, refah oluştu. Milyonlar ortaya koydu kuvvetini, doyurmaya birbirinin kibrini, şehvetini. Başka milyonlar da başka işlere girecekti ve yaptıklarının nasıl yıkıldığını görecekti. Donattılar dünyanın yarısını, ancak işçiden daha çok iş vardı yapacak. Kiminin çok malı vardı, işe atıldı, az bir çabayla kazancına kazanç katıldı. Kimi mahkum oldu kazma kürek başına ve zahmetli uğraşlardan gelen bulgur aşına. Heveskar biçareler her gün dökerken ter, tükenirken kollarda derman, gözlerde fer. Bazıları düştü esrarlı sanatlara, herkesin çırak vermediği zanaatlara. Mangırdaydı gözleri, mal değildi onların niyazı ve pekala abdestsiz de kılarlardı namazı.
Dolandırıcılar, sahtekarlar, pezevenkler, şarlatanlar. Üçkağıtçılar, yan kesiciler, falcılar, kalpazanlar. İşte bunların hepsi kin güderdi. Doğru dürüst çalışana hinlik ederdi. Çevirip kendi usulüne işin gereğini, kullanırdı iyi huylu safdil komşunun emeğini. Düzenbazdı bunlar ama dikkatle anmalı bu ismi. Çalışkanın da aynı hamurdan yoğrulmuştu cismi. Her imalat ve ticaret bilirdi biraz alavere, hiçbir iş yoktu ki olmasın içinde dalavere. Avukatların meslek icabı çabaları, anlaşmazlık çıkartmak ve çoğaltmaktı davaları. Kayda kuyda aldırmazlardı çünkü oyun ve hile, daha çok iş yapardı ipotek dairesinden bile. Güya kanunsuz değildi takip faslı, nasılsa mahkemesiz çıkmazdı işin aslı. Kasten safsaklayıp durdular celseleri, celpleri, ücretleri yükseltip şişirmek için cepleri ve habis bir davayı getirmek için oyuna, kanunları didikleyip deştiler enine boyuna. Hırsız ev gözetler gibi izlediler her loşluğu. Bulmak için girilecek zayıf boşluğu. Doktorların adı sanı pek saygın, hastaların dermansızlığından da yaygın. Hatta marifetlerinden pek çok defa rol kestiler, sanatları vermedi bir şifa. Tavırlar kuru ve sıkıcı, bakışlar baygın ve kayık, olmak için eczacının övgüsüne layık. Ve ebe ile rahibin iltifatına mazhar, onlar ki ya beşik başındadır ya mezar. Cemaatin gevezeliğinden asılmaz suratları, koca karı ilaçlarını işitmektir muratları. Hal hatır sorarlar gülücükler atarak, bütün mahalleyi yağlayıp alttan alarak. Ve gerekirse lanetlerin en büyüğünü anmak. Derim ki hemşirelerin küstahlığına dayanmak. Göklerin hizmetkarı molla takımı. Çekmekti işleri yukarıdan ilahi akımı. İlim ve belagat pek azının ismiydi. Ama arsızlık ve cehalet binlercesinin resmiydi. Diyanetten alınmış icazetti onları aklayan, Tembellik, tamah ve kibirlerini saklayan. Bunlar da oysa şöhretleri nasıl ki bir berber, makasıyla bilinir ve demirci örsüyle beraber, bazısı perişan kılık ve sefil bakışla, ekmek dilenirdi uhrevi yakarışla. Demek ki doluydu birilerininkileri ama nedense hep boş kalırdı elleri. Ve açlıktan ölürken bu kutsal uyuzlar, hizmet ettikleri tembel domuzlar. Bütün haşmetleriyle çıkardılar rahatlığın tadını, yüzlerinden okurdunuz sağlık ve bereketin adını. Askerler savaşmaya zorlandılar. Sağ kaldılarsa eğer onur kazandılar. Kaçınmaya çalışan kanlı kavgadan vurup kendini sıvıştı kargaşadan. Bazı yiğitler çıkıp alt ettiyse de rakibi, diğerleri aldı rüşveti ve bıraktı takibi. Kimi kendini ateşe attı cesaret dolu, kimi bacağı koptu biraz sonra kolu. Tutar yeri kalmayınca bir kenara atıldı, yarım aylığın insafına satıldı. Oysa hiç gelmeyenler vardı masaya. Oturup evlerinde çift maaşı dizdiler kasaya. Krallarına hizmet sinsice görülürdü. Hilebazlık vekillerden başlayarak örülürdü. Refahları için köle ettikleri pek çoktu. Korudukları tacı soymakta beisleri yoktu. Ödenekler azdı ama lüksten geri durmazlardı ve dürüstlüklerine toz kondurmazlardı. Her ne zaman zora girse paylarını almak, bunun da numarası bahşiş diyerek çalmak. Uyanacak olursa etraf riyakarın hilesine, çevirirlerdi adını hizmetkarın hissesine. İstemezlerdi yoksunluk aza kanaat, kalmazlardı gerisinde varsa menfaat. Hiçbir arı yoktu ki almasın daha çoğunu, alması gerekenden geçtim, varını yoğunu. O miktarı söylemeye yetmez cüreti, eşkıya gibi saklar aldığı ücreti. Bilir ki adil bir oyunda kazanamaz, garibanın elindekini çekip alamaz. İyi de kim bu dümenleri bulup çevirir? Onlar ki ortalığın cürufunu ortalığa devşirir. Ve satarlar gübre diye budur tarlanın azığı. İş bitince anlar müşteri uğradığı kazığı. Allanıp pullanmıştır beş on paraya, toz topraktır halbuki gelmez daraya.
Tepinip dursa da boşa yorar ayağını, o da ötekine tuz satmıştır gösterip tereyağını. Adalet şanıyla bilirdi uzlaşmanın dengesini, körlüğüyle sezerdi yozlaşmanın gölgesini. Sol eli tutmalıyken terazinin kolunu, düşürürdü mizanı, görünce altının yolunu. Göründüyse de büsbütün tarafsız, hele ki ceza cana verilmişse afsız. Düzmece bir mahkemeydi sonuç. İster cinayet olsun dava, ister cebri suç. Bazısının yüzüne çarpıldıysa da oyunu, yine kendi eğirdiği urgana gitti boyunu. Hani derler ya adaletin kılıcı keskindir. Nedense kestiği hep aciz ile miskindir. Arzu hali görmekken vazifesi, bağlamıştı elini beylerin silsilesi. Ki haksız ceza alanlara ulaşmasın, güçlüyü gözetmekten başka işle uğraşmasın. Velhasıl alçaklık kol geziyordu her cihette. Ama yığınlar oturuyordu sanki cennette. Barışta mutluluk, savaşta utkuya talip, rakiplerin gözünde yüksek itibara sahip. Hovardası onlar bu hayatın ve zenginliğin, dengesi bütün kovanların ve dinginliğin. İşte bunlar da bu devletin nimetleri. Büyüyordu yayıldıkça cürüm hizmetleri. Ve erdem siyasetten ezberliydi. Bin kurnazın hilesinden haberliydi. Bu kutlu münasebet bakımıyla yoldaş oldu muhannet takımıyla. Daha beteri bulunmadı bu tayfada. Hiç faydası görülmedi ortak sayfada. Buydu devletin işleri, birliği böyle sağlardı. Ve yine her kesim şikayet edip ağlardı. Nasıl şaşmazsa müziğin ahengi, curcunayla oynamazsa mihengi, muhalifler de birbirine ederken itiraz, müttefik oluverirler çıkarırken garaz. Ve akil alarak makulu yedeğine, yağ sürer sarhoş ile tamahkârın ekmeğine. Açgözlülük bütün kötülüklerin anası, kahrolası alçaklıkların daniskası. Onu bile köle etmiştir tamah ve israf. O soylu günah ve bir yanda lüks için masraf. Emrine alırken bir milyon pulsuz, pis gurur da çalıştırır bir milyon çulsuz. Haset ve kibir, bizzat bu ikili, biri nazırıdır sanayinin, diğeri vekili. Sevgili soytarıları kapristir seçme azmanı, alışveriş, giyim kuşam ve yeme içme uzmanı.
O gülünesi tuhaf yamak yaratır bu farkı. Onun marifetiyle döner ticaretin çarkı. Kanunları da kostümleri gibi durmaz yerli yerinde. Değişir de değişir her seferinde. Şimdi uygundur diye verilen hüküm, altı ayda oluverir büyük bir cürüm. Kanunlarını evirip devirseler de, kusurlarını bulup çevirseler de, uydurmadır düzeltmeler varmaz istikrara, hiçbir önlem işlemez baştan yanlış karara. İşte böyledir düzenbazlığın yeniliği yaratması, zenginliğin emekle birlikte boyatması. Sırtlanıp hayatın zahmetini, öyle çoğaltmıştır ki zevk-ü sefanın rahmetini. Bulmak istersen şimdiki fukaranın dengini, bak daha sefildir eski zamanın zengini. Artık daha da genişletemez bu engini. Ne beyhudedir fanilerin mutluluk arayışı. Keşke bilseler ne geniştir sevincin kavrayışı. Ve yeryüzü öylesine mükemmel ve erişilmez. Göklerin lütfuyla bile bu mertebeye yetişilmez. Homurdanan yabaniler geri dururdu şikayetten. Memnun olurdu vekillerden ve hükümetten. Ama onlar başarısızlığa uğradıkları an, tökezleyip toparlayamadıkları zaman, politikacılara ve askerlere lanet yağdırır, kahrolsun yolsuzluk diye sövüp saydırır. Ve bilerek kendi yoğruldukları hamuru, kıyasıya atarlar başkasına çamuru. Malı mülkü yükleyip yığmışlardan bir kişi, efendiyi, kralı ve yoksulu dolandırmaktı işi. Batsın bu ülke diyerek yükseltti sesini cüretle. Yetsin bu sahtekarlık dedi ve bakın ibretle. Kimi kötüledi bu şarlatan yalvaç? Kuzuyu keçi diye satan bir saraç. Yer verilmedi en küçük bir ihmale, ne de kamu yararına karşı bir ihlale. Çığlıklarını ayyuka çıkarttı meyuslar. Ey tanrılar, bizden sorulmaz mı namus ve ar? Çerçilerin pirini güldürdü bu fütursuzluk. Oysa buydu işte apaçık şuursuzluk. Şu hep kendi arzusu peşindeki kervan, ama silkindi gökyüzü koparıp bir feveran. Ve nihayet öfke içinde etti yeminini, serdi üç kağıt kovanını dağıtmanın zeminini. Başladığı anda yerine geldi sözü ve dürüstlükle doldu bütün yüreklerin özü. Gösterildi onlara, sanki çarmıhlarına çakıldı. Görmekten utandıkları cürümleri başlarına takıldı.
Şimdi onlar sessizce günahlarını itiraf etmekte ve çirkinlikleri kızarıp bozarmalarına yetmekte. Kabahatini saklamaya çalışan çocuk misali, yüzünün rengidir ya aklından geçenin emsali. Hani endişeyle gözünü yukarı devirmiştir, ya anlaşılırsa diye aslında ne işler çevirmiştir. Lakin ey ilahlar, o ne büyük şaşkınlıktı aman, nasıl da apansız değişti her şey pek yaman. Yarım saatte ters yüz oldu ülkenin duruşu, etin kilosu liradan inip gördü kuruşu. İki yüzlülüğün maskesi düştü beriye, ne devlet adamı kaldı ne soytarı geriye. Burnu havada takımının önde gidenleri, kendilerine yabancı geldi kendi benleri. Barodan ses gelmiyor o günden beri. Çünkü şimdi borçlular istekle ödüyor geri. Alacakların unutup yok saydıkları bile vazgeçilmiş olsa da şimdi geçiyor ele. Yanlışta olanlar çıt çıkarmadan baktılar. Uydur kaydır düzenlerini ellerinden bıraktılar. Hal böyleyken işi olmayan bu meydanda, avukatlar da elbet namuslu bir kovanda. Bundan hariçti tabii yükü tutan okkayla, onlar da sıvışıverdi mürekkepsiz hokkayla. Adalet kimini astı, kimini bıraktı serbest ve encamı edilince derdest. Artık ihtiyaç duyulmadı teşrifatına, yol verildi bütün maiyet ve tefrişatına. Önce bazı ustalar gitti kilitleri ve çitleriyle, dökme kapıları ve zincirli geçitleriyle. Sonra bekçiler, çilingirler ve yamaklar. Tanrıçanın önü sıra yürüdü ulaklar. Önde bostancıbaşı, gözde ve sadık vekil. Onun eliyle verilirdi kanuna son bir şekil. O hayali kılıç değildi taşıdığı tertip. Fakat kendi endazesi bir balta ve bir ip. Derken gözü bağlı peri gökte kondu yuvaya. Adaletin kendisi uçuruldu havaya. Saçıldı arabasından öteye beriye, muavinler, mübaşirler ve ne kaldıysa geriye. Kavaslar ve bütün memurlar da aldı payını. Şu gözyaşlarından çıkaranlar geçimlik tayını. Hastalar var oldukça devam ettiyse de tababet, şifacı ustalardan başkası göstermedi keramet. Yayılmışlardı kovanda her köşe bucağa. Gerek yoktu gitmeye yerinden uzağa. Tartışmayı bırakıp işe giriştiler bu defa. Bulmak için hastaların dertlerine deva. Düzenbaz ülkelerin ürünlerini terk edip, Kendi ilaçlarını ettiler terkip. Dediler ki, tanrılar göndermez hiçbir illet, eğer dermandan yana fakirse o millet. Mollalar uyanıp tembel uykusundan, vazgeçtiler hacılardan haraç kesme huyundan. Hileden arınıp hizmete yaklaştılar. Tövbe dualarıyla ilahlara yanaştılar. Çekildi kim varsa bu duruma uyumsuz ya da hizmetine yer olmayan uygunsuz. Çok fazla kişiye pek bir iş kalmadı. Namus sahibinin ihtiyacı zaten olmadı. Sadece yanında birkaç kişiyle baş rahip, ki oydu herkesin bağlılık sunduğu sahip. Kendisini diyanet işlerine adadı, dünya işlerine başkalarını atadı. Ne mahrumları kapısından kovaladı, ne yoksul cebi tırtıklayıp el ovaladı. Onun evinde verildi açlara ekmek. Orada bulundu muhtaçlara sıcak yemek ve zorda kalan yolculara barınak ile döşek. Kralın büyük bakanları arasında ve bütün ast memurlar sırasında. Büyük oldu değişim çünkü gerçekten sadece maaşlarıydı şimdi ellerine geçen. Eğer on kez gelmek zorunda kalsa bir arıcık, ödeneğini sormaya alacağı da zaten azıcık. Veya kadrolu bir katip mecbur bırakılsa, bir altın vermeden ücreti ödenmeyip takılsa, kabul edildi ki bu düpedüz hırsızlık. Hani eskiden bahşiş dedikleri arsızlık. Bir zamanlar üç kişinin yönettiği birimler, hani herkes birbirinin hilesini mimler, tabii biraz da arka çıkma hissiyle, arttırmak için birbirinin çaldığını misliyle. Ne mutlu ki şimdi sadece bir kişiyle yürüyor ve bu durum birkaç bini daha yollara sürüyor. Artık teselli bulmuyor hiçbir haysiyet. Borçlanarak yaşamakla kurtulmuyor vaziyet. Ahır simsarlarının dükkanları doldu kağıtlarla. Sahipleri arabalarından ayrıldı ağıtlarla. Tüm koşumlarıyla birlikte satıldı asil atlar. Borçlara karşılık gitti çiftlikler ve katlar. Yolsuzluk kadar boş masraftan da geri durdular. Başka topraklardan geri çekildi ordular. Güldüler yabancı gözündeki itibara, savaşla gelen boş gurur ve iftihara. Dövüşmediler ülkeye düşman üşüşmedikçe. Haklar ve özgürlükler tehlikeye düşmedikçe.
Şimdi gelin, şu muzaffer kovana bir bakın. Dürüstlükle ticaret nasıl da barışık ve yakın. Gösteri bitti, püf diye söndü bir anda. Ve bambaşka bir yüzle çıktı öte yanda. Çünkü sadece onlar değildi giden. Büyük harcamalar da beraber gitti elden. Oysa yığınlar vardı bu tezgahtan geçinen, her gün aynı şekilde uğraşıp didinen. Boş ümitlerle geçtiler başka işlere ama ihtiyaçtan fazlası doluşmuştu her yere. Arsa ve ev fiyatları düşüp yok etti varları. Muhteşem konaklar ki duvarları. Tebainin surları gibiydi, örülmüştü sevinçle. Bırakıldı haline, zamanında ünlüydü erinçle. Ve baş köşeye oturtulmuş ilahlara yeterdi. Ateşe atılmak çünkü daha beterdi. Görmek kapıdaki basit kitabeyi, taşıdığı mağrur başlara gülen o hitabeyi. Bu hal inşaat locasını da iyice bitirdi. Bütün zanaatçılar işlerini yitirdi. Hiçbir ressam sanatıyla nam salmadı. Taş kesicilerle oymacıların esamesi kalmadı. Kalanlar bıraktılar bol keseden harcamayı. Öğrendiler ölçülü ve ılımlı yaşamayı. Kabarınca meyhanenin hesabı, ayak kesmekle görüldü işin icabı. Şimdi kovandaki hiçbir şarapçının cariyesi, giyemiyor sırmalı elbise, yok bakiyesi. Kimse de birikmiyor artık o kadar avans. Ne Burgondi için ne de ortelans. Mabeyinci de kayboldu aşığıyla ikisi. Her akşam yerlerde bir Noel hindisi. İki saat içinde tükettikleri miktar, bir süvari alayına bütün gün yeter de artar. Mağrur Chloe'nin yükselmekti niyeti. Kocasına soydurmuştu devleti. Şimdi satışa çıkarmış eşyasından kalanı. Oysa bunun içinde Hindistan'ın talanı. Artık yol parası için pazarlığa giriyor. Kışlık elbisesini bütün sene giyiyor. Tarih oldu hafiflik ve hoppalık çağı. Maziye karıştı moda, terzilerin de söndü ocağı. İpek üstüne gümüş işleyen ustalar gitti ve ardı sıra gelen bütün ticaret bitti. Artık sürüp giden sükunet ve bereket, her şey ucuz yoksa da bir hareket. Zengin tabiat kurtulunca bahçıvan elinden, tüm meyvelerini saçtı ortaya kendiliğinden.
Ama nadide şeylerden yok bir ses, kimse onlar için tüketmiyor nefes. Saltanat ve lüksün yerini aldıkça salaş, denizlerden de çekildiler yavaş yavaş. Tacirlere benzedi kumpanyaların vaziyeti, kalktı ortadan bütün imalat faaliyeti. Zanaatler ve meslekler bırakıldı öylece, sanayinin ölümüne razı olundu böylece. Kilerdeki erzakın kadrini bildiler, fazlasını aramayıp akıllardan sildiler. Şimdi öyle tenha ki o büyük kovan, yok yüzde birini koruyacak derman. Dört yandan saldırmakta düşmanlar, yine de direnmekte kahramanlar. Buluncaya dek güvenli bir sığınak, ölümüne savunulacak bu yığınak. Hiçbir askeri satın alamadı hiçbir ücret. Görülmedi yiğitçe savaşmaktan öte bir cüret. Böylesi dayanışma ve cesaret, zaferle taçlandı en nihayet. Ama hiç de bedelsiz değildi galibiyet. Binlerce arının ölümüydü maliyet. Güçlendiler uğraşıp didinerek, rahatlığın kendisini kötülük bilerek. Tevazuda öylesine gittiler ki ileri, durmak için her aşırılıktan geri. Göç edip boş bir ağaca yuvalandılar. Kanaat ve dürüstlükle kutsandılar. O halde sızlanmayın. Sadece ahmak olan, didinir dürüst olsun diye büyük bir kovan. Oysa dünya nimetlerinden kâm almak, refah içinde yaşarken savaşta nam salmak. Büyük kusurlar olmadan boş bir vaattir. Ütopya beyindeki bir kanaattir. Sürüp gitmeli yalan dolan lüks ve gurur. Ki sonunda yine bize faydası dokunur. Açlık dehşetli bir beladır kuşkusuz. Ama kim yer içer kalmadan aç susuz? Borçlu değil miyiz şarabı üzüm suyuna? Asma kütüğünün kuru, cılız, çarpık soyuna. Öylece bırakılsa sürgünleri enine boyuna, boğar öteki bitkileri, kendisi de döner oduna. Ama kutsar bizi soylu meyvesiyle, bağcının ustaca büküp eğmesiyle. Demek ki kusur yararlıdır böyle sağlanınca, adaletin kılıcıyla budanıp ipiyle bağlanınca. Eğer saygınlıksa insanın maksadı, veren budur çünkü devlete hayatı. Açlıktan da öte gelir yemenin tadı. Salt erdem yetmez ülkeleri yaşatmaya, saltanat içinde ve kalkışanlar yaratmaya. Bir altın çağ bırakmalıdır özgür, pıtıraklar da olsun dürüstlük kadar gür.